Ringi ringi raya, doşo çiko paya.
Boş ver. What oluyor ya?
Lan var ya, direksiyon ateş ediyor ha.
Instagram'dan yine bayağı yazan var sana.
Hepsine yeri veriyorum da bir saat var. Gecenin yarısı yazıyor.
Şunu çok aşağıdan mı vursam acaba? Kaldırdın mı?
Bak üzerine göre 7 santim. Ama biz bunu 8 santim şu an yaparız. Tamam ama ne yapacağız biliyor musun? Yani 9 yapacağız. Bak şuradan düşün.
Aha.
Üstüne koydum şu an. Kaç?
8.
8 ve bence ama 9 üstüne çıkacağız şimdi. Kaldıracağız ya.
Aynen.
Oradan da kaldırıyoruz.
Kaldır.
Bakıyorum ilk önce.
Yalnız şey oradan kurtulduğu anda lang diye bir oynayabilir.
Üstte pay var mı?
Dikkat et ona.
Ha işte ona göre şey yapacağız. Tam 10 santim.
Bak döndürüyor motoru.
Getir. Yok abi boş ver bu kadar. Ben elimle sıkmıştım hepsini. Rahat sökebiliyor musun? Aldım abi. Al abi.
Devam ki.
Ha, 3 milim bu.
Direksiyon kutumuzu koymuştuk. Şanzımanı şöyle göstereyim. Ah. Şanzıman kulağını biraz yukarı kaldırdık. Şimdilik duruyor burada. Daha sonradan ayıracağız zaten. İdarelik koyduk. Şimdilik dursun böyle.
Ne idare koyduk Suat abi? Her şeyi yaptık.
Şey.
Zın zın zın.
Bam bam bam.
Şu an mevcut kulağın üstüne zaten plaka yaptık. Daha ne yapalım?
Yani daha ne yapabilirsin?
Bükülmemesi için mesela şöyle de biz böyle bu şekilde yaptık. Bükülmemesi için ortaya yine de direnç şeyi de koyduk. İşte vidalarını vesairesini yaptık. Şu an şanzımanımız olabildiğince yükseğe aldık. Hem arka şaft çıkışıyla hem de diğer motorun duruşuyla onu o şekilde getir. Sonra bak buradan şey gözüküyor. Traverse. Gel ön tarafa abi. Gördüğünüz gibi hops, direksiyon kutumuz çok güzel oldu. Gerçekten. Amacım traversin üstünden dursun diye de olabildiğince en yükseğe aldık. Şu an sadece şu kadar bir şey traversin altında duruyor. Bu da baktık şu an 36'larda da bu şekilde zaten. Şurası traversin çok az aşağısında.
Tabii.
Karşı taraftan da dümdüz. Ne kaldı? Bu tarafta istersen göstereyim. Bunun diskleri şu an daha yeni söktüm tekerleri. Söktüğümüz için dişler falan gitmiş şeyin, bijonların. Bu arada 6 tane ha. Neyse frenler falan da bitik şu an. Hem bunları yapacağımıza bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Bir iki planım var. Çok maliyet olmadan bolton takılabilecek bir şey. Bir düşünüyorum bakalım olabilecek mi? Ona göre sonuçta bijon vesaire bunları değiştirip uğraşacağımıza komple direkt takarız, hem daha fazla büyük bir fren olur. Şimdiki bu freni yetiyor mu yetmiyor onu da bilmiyoruz. Şu an en büyük zor işleri yaptık. Kutusunu vesairesi montajladık. Arka şanzıman kulağını da yukarı kaldırdık. Niye? Motor yamuk kalmasın diye. Şu an yani neredeyse düz. Şimdi motorun yapısından üst kültör kapağından dolayı kafa tarafı hafiften yukarıda gibi gözüküyor. Hani o da niye? Hem arabanın kendi şasisi yani kaputu vesairesi böyle mecbur öne doğru duruyor. Bu motorda yapısı gereği hani yamuk yukarı doğru durduğu için o yüzden çok az bir şey. Yani bakıcı dümdüz duruyor. Biz bakan biz çok böyle ince ayrıntı uğraştığımız için Birkaç milimden bir şey olmaz. Şu an mutluyuz, sevinçliyiz, huzurluyuz, uykuluyuz.
Uykuluyuz.
Yine bir hafta bir ara vereceğiz bu arabaya. Çünkü başka projeler var. Onları aradan çıkarmamız lazım. Arabalardan birkaç arabalardan geri kaldı şu an arkadaki diğer proje. Yarın yeni bir tane daha gelecek. Onu buraya bir sıkıştıracağız araya. Ondan sonra göreceğiz. Onu da bir aradan çıkaralım bir şey vesaire. Abi ne yapalım? Elden geldiğince uğraşıyoruz.
Hadi bakalım.
Hepsi sizler için.
Hem iyi geceler hem devam.
Aynen.
Videonun kalanı.
Bu tarz videoların devamı için biliyorsunuz zaten devamı gelecek.
Hepinize iyi geceler.
Hadi. Ve yeni bir geceden yardırmaya devam ediyoruz.
Kutu kutu pense direksiyonumu yerse.
Pense.
Ayarlarımızı yaptık. Peki Serhat'cığım.
Çok araştırdım.
Tamam. Tamam.
Çok uğraştım. Gerçekten çok uğraştım onları çözmek için. Ama şu an gördüğünüz gibi orijinales muchos gracias. Tam var ya.
Ama arabanın Japonluğu kalmadı. Japon Japon.
Ya abi zaten hiçbir zaman kalmadı. Biz biliyorsun hep Almancıyız.
Bir kere Alman eli değdi buraya.
Almanları montajlayacağız oraya.
Yukarıya değdi. Kirlendi. Bu araba artık kirlendi. Çeviriyorum.
Çevir abi kutuları. Bak. Tam sağ. Şuradan ışığı da alayım, taşıyayım şöyle.
Al ışık abiciğim.
Bak şu an tam sağ. Pardon, tam sağ dedim.
Sol. Şu an tam sağ.
Tam sağ. Bakın.
Şu an tam sol.
Hop. Yılanes muchos.
Şu an tam sağ.
Bak dokundu, bekle, dokundur. Heh. Bakın biraz daha dokundur. Çek. Bak stoperine kadar çalışıyor her şey.
Evet.
Şimdi diyeceksiniz ki şuraya niye dokunuyor? Şu tarafa. Bu şu an araba alçakta, tekerin ağırlığı vesaire. Onların zaten baskınlık gelince, yani arabanın ağırlığı onlar zaten yukarı gelecek. Şu an sıkıntı yok. Ha, olsa bile sorun yok. Oraya plate yaparız altına. Zaten her yeri plate oldu arabanın. <laughs> Her şey olması gerektiği gibi. Hadi bakalım. Merak ediyoruz biz de. İnşallah bitince güzel olacak. Şimdi şu sıkıntılarımız var. Arabanı dedim ya. Bunlar hep diş sarmış, etmiş, diskler gitmiş. Onun dışında aç bir şuraya bir abi. Bakın burçlar murçlar var bak, helva olmuş. Helva, helva.
Tabii.
Bak altlar üstler. Bunları bayağı bir uğraşacağız.
Play-Doh.
Aynen. Bakın bunlar üstten. Adamlar işte Japonlar o zaman düşünmüşler. Fren hidroliği gibi takıyorsunuz burada, açıyorsunuz. Fren hidroliği gibi havasını alıp buradan içine yağ basıyorsunuz. Ama bunlar niye patlar?
Birleşik Kaplar Kanunu.
Evet. İçine fazla yağ bastıkları için, olması gerektiğinden fazla yağ bastıkları için büyük ihtimal ve de zamanla yılların deformasyonu sonucu.
Patlar.
Evet.
Bu arabayla tatile gideceğiz.
Tabii ki de. Her arabayla yaparız da hani genelde dizel olanları seçiyoruz.
Gideceğiz.
Çünkü biz benzin olunca kendimizi tutamıyoruz. Vışık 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 sıka sıka.
Yok. Benim için
Dizelde de sıkıyoruz ama en azından az yakıyor. <laughs> Şu an mafsal yapacağız. Şu an ilk işimiz mafsalı bitirmek. Mafsalı yapacağız. Custom. Ben BMW'nin mafsalını da aldım. Nissan'ın komple mafsalı. Yani olması gereken bütün parçalarımız var. Mafsalı bitireceğiz. Mafsal bittikten sonra artık Dümenden. Kıbrıslılar buna dümen diyor. Dümenden çevireceğiz.
Dümenden çevirecek kardeşim.
<laughs> Sonrasında daha var. Bir sürü boruları vesairesi osu busu yapacağız. Bunların da işleri var.
Osu busunu şusunu yapacağız.
Aynen. Bir Serhat Sancaktar der ki arabanın osu busu cartı curtu bitti. <laughs> Şu an biraz araya giriyoruz. Bu araba biraz duracak. Sıradaki arabaların bitmesi gerekiyor. Şu an yarın yeni bir araba geliyor buraya. Hepsi sizler için çekiyoruz. Hepsini sizler için yapıyoruz. O yüzden birazcık uzaklaşacağız bu arabadan. Biraz uzaklaşacağım derken 3-4 gün. Hazır hafta sonu giriyor. Hafta sonu gelmeden aradan bir şu yeni gelen değişik bir araba gelecek. Onu bir çekelim. Onu bir yapalım. Sonrasında bunun ilk iş motoru şanzımanı geri çektik. Yani arabanın öne doğru çektik. Bir 8 santim. O yüzden şaft çıkmadı ama bir kontrol edelim. Ne var ne yok. Hani şaftçı arkadaşımıza Naim'e selam olsun.
Bakmasında fayda var.
Sonra hemen motor kulağı. Sonrasında motoru söküyoruz. Volanımıza girişeceğiz. Bak bunlar bitti. Volandan sonra önümüz açık. Son düzlüğe giriyoruz volandan sonra abi.
Kulağıma bir şeyler geldi.
<laughs>
Senin kulağına bir şeyler geldi mi?
Ha? Bilmem abi, kulak mı geldi acaba?
Dur bakayım. Çevir öbür kulağını. Hop!
<laughs> Bakayım.
Kulağımıza bir şeyler geldi.
O taraf değil. Bence bu taraf. O taraf egzoz tarafı.
Hayır.
<laughs> Egzoz tarafının kulağı farklı.
D21'in bir kulağını yapmıştık. Hem de çok güzel yapmıştık ha. Onu değiştirebiliriz ufak. Diğer kulak için de parça aldık.
Buraya. Tabii sen şurayı da şimdi çiz abi. Burayı içeri doğru yapacağız.
Aynen orayı da çizerim ben şimdi.
Şimdi bunları niye yapıyoruz? O tarafın kulağını yaptık. Bile bile kendi kulağını, burcunu kullanalım dedim. Sonrasında buranın, bu tarafın, bakın şunu göstermedik ama.
Niye? Neyi göstermedik?
Biz direksiyonu bitirdik. Mafsalı yaptık.
Ha. Bak bak bak, harbiden hemen çekerken hiç göstermedim.
Aynen. Lütfen abi.
Dur, ne kadar düzgün gözüküyor hiç bilmiyorum ama.
Bak şase oynuyor aynı anda. İstersen dışarıdan da çek. Şöyle aynı anda hem şase hem şey göster. Tekeri de görebiliyor musun? Abi.
Şöyle yapacağım, belki görürüm.
Heh. Heh. Bak elimi de gözü görüyor zaten. Ne kadar boşluksuz olduğunu anlayın. Bak. Direksiyon ne kadar boşluksuz. Görüyor musun bak? Bak ufak ufak oynatıyorum bak.
Serhat.
Bak. Bak şase oynuyor bak.
Bak şimdi.
Bak tekerler dönmeye çalışıyor bak.
Oynat. Devam et.
Hep aynı oynatıyorum.
Oğlum sıfır boşluk.
Sıfır bak çevirdik mi? Direkt bak. Bak şimdi. Şu an bak arabanın tekeri düz değil mi?
Şöyle yapayım.
Bak tam ortadan tutuyorum yukarıdan. Yukarıdan tutuyorum, yarım tur yapacağım bak. Bak. Tam drift spec oldu bak. Bak şu an tam ortada değilim. Tam bir tur çeviriyorum. Tekere bak abi. Bak tam bir tur. Hop.
Hop şu bir tur. Düşün.
Süper ya.
Daha bir buçuk tur daha fazla var. Bak hop dur. <laughs> Bak şu an bu o arabanın orijinal dönme kapasitesi, biz bunu bir buçuk turda alıyoruz.
Aynen.
Bak bir buçuk turda biz şu an ben baktım çamurluklara falan dokunmuyor. Ama arabayı bir basalım. Ona göre stoperleriyle oynayıp daha fazla açı yapacağız. Yani daha fazla, bak şöyle söyleyeyim. Ben şimdi bir buçuk turda çeviriyorum bunu. Eskiden 3 turda çeviriyordum bu tarafa. Şu an bir buçuk tur. Bak ne kadar kısaldı.
Tabii.
Şimdi toplamda 6 tur çeviriyordum ben. Tam soldan bak sağa 3 tur, sola 3 tur. Ortada da bir tur. Arada haşla çıkardık. <laughs> Aynen sen söylüyorsun.
Sersemletiyordum.
Toplam 7 tur var. Değil mi? Aynen. 7 tur dönüyor. 7 tur düşünün dönüyordu. Yani en sağdan en sola çevirirsiniz 7 tur. En soldan en sağda çevirirsiniz 7 tur. Ortada da bir tur. <laughs> Şimdi komşuda kaç tane yumurta var?
Ne yapıyor? 2.
<laughs> Şimdi bizde ise 7 turdan 3 tur kaldı. Ve 0 boşluk. Yani sağa 1,5 tur, sola 1,5 tur.
Süper.
Yani normal araba gibi. Tabii biz bir de bunu eskisine göre sağa 1,5 tur alırken, hatta 1,5 tur 2 tur değil de 1,70 tur diyelim. Yani çevirdiğimizde biz bu eskisine göre çok daha fazla açıyla döneceğiz.
Tabii.
Tam drift spec olacak.
Yani bu araba halk arasında göt attığı zaman, ki atacak, en ufak şeyde göt atacak bu araba.
Tabii.
Çünkü şöyle arkayı da gösterelim. Çünkü şu anda bu arabanın arkasında duran bilimum, hırdavat, zerzevat, bilmem ne, anladın mı?
<laughs> Anladım.
Bunların hiçbiri olmayacak ve bu arabanın arkası bomboş. Şu gördüğün karoser ağır değil.
Aynen.
Benim sırtıma yüklesem ben giderim.
Tabii ki de.
Eşek değilim ama giderim.
Aynen öyle. Sen çok rahat götürürsün abi. Ben de götürürüm. Normal bir insan, hafiften enerjisi yerinde olan bir insan çok rahat şu kasadayı çok rahat taşıyabilir yani.
Doğal olarak şimdi bu arkadan itişli bir araba olduğu için ve torklu bir makine olduğu için
Aynen. Yaklaşık 400-450 tork stokta.
dokunduğun anda fıtıtı fıtıtı fıtıtı.
Ve tork en altta olacak. Öyle kara düzen dizeller gibi üstte gelsin, altta gelsin, şöyle olsun, arada boşluk oldu. Arada komşuda gitti, komşudan çıkardı papazı, kendisi geldi kız onda. Ası aradılar, öyle olmayacak.
Aynen.
Her zaman asta, papazda, kız da sende. Bacakla oynayacaksın etrafta.
Ay. Hadi bakalım.
Bacakla.
Hadi bakalım.
<laughs> Ben bunu yapmak zorunda değildim. Ama her şey araba yaptın geçtin değil. Biz bunu verdik. Araba kaza yaptı. Tutamadı direksiyonu o anda arabanın sahibi ya da kullanan kişi. Kaza yaptı. Abi ya tutamadın dersin. Değil. Önemli olan bunu kullanıp da arabanın sahibinin de keyif alması gerekiyor. Ha biz bunu yaptık ettik, araba sahibi bunu istedi. İşte ne istediyse hepsini yaptık değil. Her zaman kontrolsüz güç, güç değildir.
Şimdi bu olay senin içine sevgini katman mı oldu?
Abi her zaman sevgimizi katarız.
Ama gerçekten öyle ya.
Hiçbir arabada öyle yap geç falan olmaz. Birkaç ay sürsün etsin ama Yani tam bitsin.
Arkadaşlar bize destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınız bizim için değerli. Farkındaysanız her yoruma neredeyse istisnasız cevap veriyoruz. Çünkü biz de size değer veriyoruz.
Tabii ki daha öyle cevap vermeden olmaz.
Aynen öyle. Hepinize iyi seyirler.
Über alles Deutschland.